Türkiye deprem kuşağı üzerinde yer alan ve hemen hemen her bölgesinde deprem yaşanan bir ülke. Topraklarımız tarih boyunca büyük depremlere sahne oldu, olmaya da devam edecek. Merkez üssü Kahramanmaraş olan 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler 10 ili birden etkiledi. 130 atom bombası gücüne eşdeğer olan bu depremlerde asrın felaketini yaşadık. Binlerce bina yıkıldı. Oysa uzmanlar bu konuda bizleri çok kez uyarmıştı. Büyük İstanbul depremi kapımızda. Tarihin en şiddetli depremlerinden biri bekleniyor. Peki ülkemizde neden büyük depremler oluyor? Önce dünyada depremler neden oluşuyor? Kısaca anlayalım. Dünyayı erimiş bir ateş topu olarak hayal edin. 3 ana katmandan oluşuyor. En üstte yer kabuğu, onun altında manto, merkezde ise çekirdek var. Üzerinde yaşadığımız büyük kara parçaları olan kıtalar ve okyanuslar yer kabuğunun üzerinde duruyor. Ancak yer kabuğu bir bütün halinde değil. Kafatasımız gibi ya da çatlayan bir yumurta gibi birçok parçadan oluşuyor. Bilim insanları bu parçalara levha der. Dünyada ne kadar sayıda levha olduğuysa bilim dünyasında hala tartışılıyor. Gel gelelim bu levhalar olduğu yerde uslu uslu durmuyor. Ayağımızı bastığımız yerin derinlerinde magma var. Magma sıvıya yakın, sıcak ve akışkan bir madde. Magmanın üzerinde yüzen levhalar da yavaş yavaş hareket ediyor. Tabii bizim fark edebileceğimiz bir hızda değil. Bir saç telinin uzaması gibi çok yavaş bir hareketten bahsediyorum. Bu teoriyi ilk kez 1915 yılında Alman bilim insanı Alfred Wegener ortaya attı. Teorisine göre dünya 200 milyon yıl öncesinde Pangea adını verdiği tek bir kıtadan ve onu çevreleyen Güney Kutbu'nda Pantalassa adındaki dev bir okyanustan oluşuyordu. Zamanla Pangea parçalandı ve levha hareketleriyle dünya bugün göründüğü şeklini aldı. Tıpkı sütün üzerinde kaynayan çikolata tozunun başlangıçta bütün haldeyken sıcaklık sebebiyle çatlayarak birbirinden ayrılması gibi. Haritaya dikkatli baktığınızda bazı kıtaların yapboz parçası gibi birbirini tamamladığını görebilirsiniz. Güney Amerika ve Afrika kıtası birleştiğinde mükemmel bir uyumla birbirini tamamlar. Şimdi iki tane komşu levha düşünün. Birbirine baskı yaparak zıt yönlere doğru hareket etmeye çalışıyorlar. İşte depremleri yaratan şey de bu levhaların inatlaşması yüzünden olur. Bazen bu inatlaşmanın şiddeti de artar. Levhaların birbirini itmesi sonucu bazı kara parçaları bu baskıya dayanamayarak kırılır ve toprak sarsılır. İşte o zaman bizim de hissettiğimiz sarsıntılar, yani depremler meydana gelir. Levhaların birbirlerine baskı yaparak kaydığı yerse fay hattıdır. Fay hatları büyük depremlerin oluştuğu alanlardır. Türkiye'de de durum tam olarak böyle. Birçok fay hattının geçtiği bir ülkede yaşıyoruz. Üç büyük levhanın arasında kalmış bir ülkeyiz. Kuzeyde Avrasya levhası, güneyde Arap ve Afrika levhası, ortada ise üzerinde yaşadığımız Küçük Anadolu levhası. Anadolu levhası eskiden Avrasya levhasının bir parçasıydı. Arap levhası Kızıldeniz'deki açılma nedeniyle alttan alttan Avrasya levhasını ittiriyor. Afrika levhası da kuzeydoğuya doğru ittirerek Akdeniz'in altında bulunan Avrasya levhasını sıkıştırıp altına dalıyor. Haliyle Avrasya levhasının küçük bir bölümü bu baskıya dayanamayarak kırılıyor. İşte bu kırılan küçük parça Anadolu levhası. Türkiye'nin büyük bölümünün neden deprem kuşağı içinde olduğunu açıklayan manzara tam olarak bu. Arap ve Afrika levhalarının kuzey yönlü baskılarına rağmen yukarıda kalan büyük Avrasya levhasının varlığı Anadolu levhasının kuzeye doğru hareketini engeller. Bu sıkışmalar sonucu Anadolu levhası her sene ortalama 2,5 santimetre batıya doğru kaymak zorunda kalır. Anadolu levhasının Arap levhası ile karşılaşma alanı Doğu Anadolu fay hattıdır.
Son yaşanan büyük deprem işte bu fay hattında gerçekleşmiştir.
Avrasya levhası ile arasındaki yaklaşık 1200 kilometre uzunluğundaki sınırsa Kuzey Anadolu fay hattıdır. Bazen fay hattındaki çıkıntılar yüzünden takılmalar olur. İtildiği için batıya doğru hareket etmesi gereken levha yıllarca sıkışır. Basınç gitgide artar. Fayın birbirine takılan yüzeyi yılların yükünü artık taşıyamaz ve kırılır. Bu kırılmayla levha bir anda kendini ileri doğru atar. Levha senelerce yavaş yavaş gitmesi gereken yolu saniyeler içinde alır ve bu da büyük depremlere yol açar. Kuzey Anadolu fay hattı dünyadaki en aktif fay hatlarından birisi ve Türkiye'deki depremlerin en büyük nedeni. Bu fay hattının bir kısmı Marmara Denizi'nin altından geçiyor. Büyük İstanbul depreminin beklenmesinin en önemli nedeni bu fay hattı üzerinde son 100 yılda meydana gelen 7 büyüklüğünün üzerindeki depremler. Fay kuşağı da bir bütün halinde değildir. Pek çok farklı hattan oluştuğu için bir fay hattında meydana gelen kırılma ardından gelen diğer hattı tetikler. Yani fay hattının bir ucunda meydana gelen büyük bir deprem tren gibi ilerler. Segment kırıldığında üzerindeki enerjiyi tıpkı bayrak yarışı gibi hemen batısındaki segmente aktarır. 1939 yılında Kuzey Anadolu fay hattının en uç kısmında Erzincan'da 7.9 büyüklüğünde bir deprem meydana gelir. Bu dünyanın en büyük depremleri arasındadır. Erzincan depremiyle büyük bir enerji boşalır. Bu enerji salınarak fay hattı boyunca hemen batıdaki segmente doğru ilerler ve büyük Erzincan depreminden 3 yıl sonra Tokat'ta 7 büyüklüğünde deprem meydana gelir. Bir yıl aralıklarla önce Kastamonu'da sonra da Bolu'da 7.2 şiddetinde depremler meydana gelir. Batıya doğru ilerleme devam edecektir. 1957 yılında Abant'ta, 10 yıl sonra ise Mudurnu'da 7 şiddetinde depremler meydana gelir. Aradan yıllar geçer. Büyük bir deprem olmamıştır. Ta ki 17 Ağustos 1999'a kadar. Enerji son olarak İzmit'te birikmiş. Marmara Denizi'nin doğu ucunda 7.4 büyüklüğünde Gölcük depremi meydana gelmiştir. Yaklaşık 45 saniye süren Gölcük depremi Türkiye'nin en uzun depremi olarak tarihe geçer.
Bu da atlatıldı. Peki sırada neresi var? Marmara Denizi. Kuzey Anadolu fay hattının batı ucunda olan Tekirdağ Şarköy'de ise 9 Ağustos 1912'de 7.4 büyüklüğünde Mürefte depremi gerçekleşmişti. Hattın orta kısmı gerildi. Artık fay hattının ortasının da kırılması ve Büyük Marmara depreminin meydana gelmesi kaçınılmaz gibi duruyor. En büyük yıkımsa adalarda ve İstanbul'un kıyı şeritlerinde olacak. 16 milyonluk megaşehir İstanbul'da tarihin en şiddetli depremlerinden biri bekleniyor. Bu gerçekle yüzleşmek zorundayız. Doğru önlemler alındığı takdirde depremlerin yıkıcı etkileri ortadan kaldırılabilir. Son 20 yıl içerisinde depreme hazırlık konusunda özellikle inşaat alanında çok sayıda yasal düzenleme yapıldı.
Ancak son yaşadığımız felakette yeni olmasına rağmen uygunsuz yapıldığı için yerle bir olan birçok bina var. Depremde çöken bu lüks sitenin yapımı bir sene önce tamamlanmıştı ve ilanlarında deprem yönetmeliğine uygun betonarme projesi olduğu, depreme dayanıklı radye temel kullanıldığı yazılmıştı. Peki tüm ülkenin 1/4'ünün yaşadığı bir şehir olan İstanbul ne olacak?
Bu deprem bir gün hepimizin kapısını çalacak. Bilim insanları 7 şiddetinin üzerinde olacağına hemfikir. Peki o gün hangi gün? Büyük İstanbul depremi ne zaman olacak? Şu bir gerçek. Deprem kimseye randevu vermiyor. Ne zaman geleceğini kimse net olarak bilemez. Bu bir ay da olabilir, 30 yılda. Depremin ne zaman olacağını tahmin etmek yerine hazır olmamız gerekiyor. Önümüzde Japonya gibi halkını eğiterek büyük depremlerle başa çıkabilen bir ülke var. Bilimin ve eğitimin ışığında bu büyük depreme hazırlıklı olmak zorundayız.
Hepimizin başı sağ olsun.